Arkadaşlar merhaba. Kayıp hazine bölgesinde efsanevi sandık şurada ve Nornir sandığı burada. İki kayıt bir arada yapacağız. Midgard'dayız. Harita üzerinde. O nerede? Burada. Kayıp hazine. Şuradan gelip e, buradan böyle buraya girebilirsiniz. Aradan geçebilirsiniz yani. Böyle bir kalkanlı yer geliyor. Burada sırasıyla yapmanız gerekenler, önce şu arkadaşı sağa çekiyoruz. Yukarıya doğru tırmanıyoruz.
Doesn't look like you can brute force it.
Çok konuşma da yürü. Tekrar sağa. Buraya geldiğinizde ulan bu değil. Hop. Şu şeyi patlatıyoruz. Taşımız buraya geliyor. Taşımız şimdilik dursun. Burada arkadaşlar geliyor. Ulan hemen de öldürdü, öldürdüler be. Nerede? Bitti mi? Bitti. Ee, tamam, o şeyi kırdıktan sonra aşağı atlıyoruz. Buradakileri de temizlemek istedim. Sağdan da iniş var. Tekrar aşağı atlıyoruz. Bunu sola çekiyoruz. Soldan yukarı çıkıyoruz tekrar bu sefer. O kırdığımız e, kaya parçasını sağa kaydıracağız. Buradan devam ediyoruz. Hop. Burayı patlatıp açmıştık. Şu kaya parçası düşüyor. Bunu şöyle hafif sola itiyoruz. Bu kalkanın e, daha fazla bu tarafa gelmemesini sağlıyor arkadaşlar.
Could be useful.
Buradan da iniş var. Böylelikle kalkanı sağa çektiğimizde, ki ateş şeyin yeri bir tanesi burada. Önce alttakini halledelim. Kalkanı sağa çektiğimizde şöyle girişimiz açılıyor.
Well done. Now we just need to open the gate.
Ondan sonra X ile kapılarımızı çekiyoruz. Freya'nın okunu kullanacağız.
Fazla gittik. Böylelikle içeri girebiliyorum.
Well done.
Efsanevi sandığa bu şekilde
Like you'll have to get through the gate faster.
ulaşabilirsiniz. Ateşlerden biri burada ama Freya'nın yardımına ihtiyacınız var gene. Onun için şuradan kapıyı kırarak
Together again. You won't believe it, Mimir.
Freya'yı içeri alıyoruz.
This crest belongs to Fjotorlund.
Kurtarıyor mu? Kurtarıyor.
Fjotorlund, you say? Now that's where Sigrun was from.
The vault is locked.
Bu şekilde
That's the spirit, brother.
birincisini ateşe verdik arkadaşlar. İkincisi için bunu sola çekiyoruz. Lokasyonu burada. Bir oraya atsak, iki oraya atsak, üç buraya atsak olur. Bak bunu denememiştim. İlginç oldu. O zaman buraya tutuyor mu? Kapıdan değil de buradan yürüyeceğiz. Bir buraya atsak, iki buraya atsak, üç buraya atsak. İkinciyi de ateşe verdik. İkincisi de buradaydı. Geriye bir tane kalıyor. O da tekrar üstte arkadaşlar. Sol taraftan üste çıkalım. Onda da Freya'nın desteğini almanız gerekiyor. Yetişmiyor diye biliyorum. Şurada yukarıda. Buraya tutunuyor mu? Yetişmiyor da duvara tutunuyor mu ona bir bakayım. Tutunuyor. Güzel. O zaman bir orası, iki orası, üç burası. Bu şekilde sandığı açabilirsiniz arkadaşlar. Gidelim. Aşağı. Hop. Sandığımıza ulaşalım. Midgard'daki sandıklardan biri bu şekilde ulaşabilirsiniz. Idun elması var içinde. Dört taneden bir tanesini toplamış olduk. Bir sonraki Idun elmasıyla şey, e, Nornir sandığıyla devam edelim.
Nornir sandığıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Kürekçiler kısmındayız. Şurada ince bir tahta bir geçit var. Oradan geçip bu taş kayayı kaldırıp düz devam ediyorsunuz. Burada çalılar var. Çalıları yakarak devam ediyorsunuz. Ben şimdi ilerlediğim için yollar değişti. Burası kapalı. Açamıyorsunuz. Burada elemanlar geliyor. Onları indiriyorsunuz. Nornir sandığımız burada. Fakat kapı bir, bir tanesi şu arka tarafta kalıyor. Bu kapı kapalı. O kapıyı açmak için buradan yukarı çıkıyorsunuz. Tabii şu anda yol kapandı. Neden? Onu anlatayım hemen. Yani şu merdivene gitmeye gerek, gitmeniz gerekiyor. Oradan yukarı tırmanıp buraya geliyorsunuz. Şu zincirin olduğu yere şuradan atlayıp oradan yukarı tırmanıp şuradan geliyorsunuz. Zinciri çektiğinizde tabii orası kapanıyor. Bu merdiven açılıyor. Merdivenden indiğinizde
Perhaps those runes over there can shed some light.
üç tarafta gelip buradan kapıyı açabiliyorsunuz. Sonra tek yapmanız gereken şey hızlıca hepsini vurmak. Biri burada, biri burada, biri burada. Ama şu anda tersten gittim. Önce bunu vuracaksınız. Şu boşalsın, düzelsin. Düzeldi. Önce bunu vuracaksınız. Sonra bunu. Sonra da bunu. Ortadaki mi şey oldu? Yetişemedim. R çabuk oluyor. O zaman ilk bunu, en geç bu geliyor. Bu şekilde sandığı açabilirsiniz arkadaşlar. Kan likörü boynuzu. Bir sonrakiyle devam edelim. Nornir sandığıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Midgard'da Urt kuyusunda. Hikayeyle buraya geliyorsunuz zaten. Buradan aradan yukarı doğru çıkarken veya aşağı doğru çıkarken şurada kayanın arkasında kalıyor. Yani şuradan çıktığınızda görmeyebilirsiniz. Gözünüzden kaçabilir. Kayanın arkasında kalıyor. Bunu etkinleştirmek için de bir tanesi burada.
Sonra yukarı doğru tırmanmaya başlarken ikincisi orada ama buradan bir şey yapamıyoruz. Üstünden geçiyoruz. Üçüncüsü de burada, yani ikincisi burada en üstte. Sonra buradan aşağı atlayarak onu da ateşe veriyoruz. Böylelikle üçü de tutuşmuş oluyor. Sonra bir daha aşağı iniyoruz. Sandığı bu şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Kan likörü boynuzu. Dört taneden bir tanesi toplandı. Devam edelim. Yağmacı sığınağı bölümü var. Şu aradan devam ediyorsunuz. Bu aradan dümdüz geldiğinde yağmacı, yığmacı, yağmacı sığınağına giriyorsunuz. O da burası girişi. Burayı içeriği temizledikten sonra Nornir sandığı burada yer alıyor. Sandık burada arkadaşlar. Çözümü için ilk şeyimiz burada. Bunu yakarak açıyorsunuz. Şu patlama mevzusuyla ateşe veriyoruz. Birincisini bu şekilde yakıyoruz. İkincisi şunu alıyoruz. Bunlarla ilerliyoruz. Şurada altın renkli şeyler var. Onu patlatıyoruz. Onun arkasında oraya da bununla ulaşabilirsiniz bu şekilde. İkinci sandık da bu şekilde, şey ikinci çözüm de bu şekilde. Üçüncüsü arkadaşlar, gene bunu alıyorsunuz. Şu ebesinin fizanında. Onu yakmak için şuraya doğru fırlatıyorsunuz. Bu şekilde sandığın bütün kilitleri çözülmüş oluyor. Şimdi sandığımızdan açalım. Bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonrakiyle devam edelim.